See you do that bounce.
Merhaba arkadaşlar, Ömer Aga. Bugün sizlere Minecraft Future PvP'nin 9. bölümüyle devam ediyoruz ve yanımda Tolga var. Hoş geldin Tolga.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane klan bulduk. Onu basıyoruz. Ben başlıyorum.
Evet. Daha doğrusu başlattık, Tolga da videoyu al dedi arkadaşlar.
Haydi.
Ben de aldım videoyu.
Bu ne? En taşı.
Alındı, o da <laughs> süs.
Ya baya kazık çıkacağından biliyorduk.
Ama
Ama baya böyle Spartan falan çıktı. Baya
dur ben göstereyim şöyle Spartan daha iyi.
aynen daha bende de var yani. Ben gittim sandıklara falan koydum. Ömer ben şurayı bir...
Zaten bu video bir iki dakikalık olacaktır arkadaşlar.
Aynen. Burada bir yapış.
Abi.
Spartan falan olabilir bak buralarda yapış.
Ben yapıştım Tolga. End portallarını da yapıştım yanlışlıkla.
Yani portallarını da yapış oğlum. Onlar da önemli.
Süs bence.
Süs diyor ya bu çocuk. Onu çok güzel koruyor onu. Böyle arkadaşlar. M8'e atıyorum.
At.
Evet. Bir de yanda bir tane yer var arkadaşlar. Onu basacağız.
Aa, fare gidip geliyor lan.
Onu da belki çekeriz, belki çekmeyiz. Ne çıkacağına bağlı.
Abi fare.
Yani güzel oldu.
Heh.
Tamam. Tamam. Numara. Şimdi şöyle aa, orada gördük bir şey olmaz. Yapış, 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 yapış.
Yapış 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 yapış.
Aa, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sandıktan çok pahalı eşyalar çıkıyor resmen. Spartanlara bak.
Tolga bana fazla şey gelmedi. Hepsini sen çok.
Bana geldi abi, bana hepsi Spartan geldi.
Ama sonunda biz paylaşacağımızı biliyoruz. Neyse arkadaşlar. Şu iki sandığını patlatınca videoyu bitirelim. Kısa bir video olsun bu.
Bunu nereden buldun derseniz Ömer'i kesmişti bir adam.
Evet, benim ana olarak geçirim arkadaşlar ben. Benim internet gitti daha doğrusu.
İnterneti gitti.
Ben de ana olarak geçirim sonra bu internete.
Sonra
Sonra ne oluyor lan dedim. İnternete niye küfür diyorum ben dedim. Sonra gittik bu adamın evini bulduk Tolga. Ben de burayı patlatmaya karar verdik. Patlattık gitti.
patla ağzını kırayım sandık. Creeper bitti.
Yemin et.
Ömer'den sen burada bekle tamam mı?
Tamam, adam falan gelmesine bak. Adam gelirse zaten ben adamı keserim. Hem de Minecraft Notless'in YouTube bir Minecraft Notless'in şeyi var.
Gençler ben şey yapacağım bir dakika.
Aladdin çeviri bir keskinlik enşaat 17.
Ben şunları bir sandıkları boşaltayım, bir de Creeper alayım. Sen zaten videoda bizim klan evine girmiyorduk.
Yani.
Şöyle.
Basan falan olur şimdi.
Mis. Mis. Mis yemin ediyorum mis. Var ya en iyi patlatmalarımızdan biri bence bak. TP açayım.
Evet arkadaşlar, benim her klavye bastığımda bir düzenledi.
Bas çıkıyor.
Aynen. Ama Tolga çık.
Bunlar güzel çıktı abi. Spartan falan çıktı. Bura nere lan?
Aa, gitti.
Abi ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın?
Evet. <laughs>
Ağzımıza sıçtı buranın şimdi.
FPS gitti Tolga'nın. Oğlum buraya niye patlamadı? Ha, patladı.
Biz aşağıya düşmeyelim de. Ona o önemli.
Tolga düşelim. Hadi patlat da sen şurayı.
Çok akıllısın Ömer resmen.
Son anda ben yine buraya patlatırım. Hadi patlat.
Lan kız patlatma.
Çık.
Daha yan taraf var. Orayı patlatacağız. 5 tane daha aldım.
Oo.
5 tane de yetmez zaten.
Tamam, onu da video sorusu.
Altını kırayım. Ben şimdi patlar. Patlama ya la.
Oğlum niye patlamıyor lan bu? Bu adam akıllı konuşun, adam alsatmaz mı? Ay.
Geçti çıktı ya.
Anladım. Ama eşi de bir şeydir.
Bir tane.
Altına durmak bir hikmettir. Aa, sandık çıktı.
Baş çıktı.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Videoyu durdurmadan o klavyeni patlatabilecek miyiz? Patlatamayacak mıyız? Videoyu durdurup sonra devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Devam ettiriyoruz. Ben şu anda değişik bir sistemle patlatmaya çalışıyorum. Ana! Obsidyen patladı.
Ve Tolga aşağı düştü. Evet, çok normal bir şey.
Konuşma lan. Obsidyen patladı ve ben aşağıdayım. Bir dakika ben burada.
Tolga burada bir şey yok ya. Ben bence videoyu bitireyim.
Hayır hayır var orada.
Ne var?
Altı onun en taşı onun üstü de şey. Ben niye üstünden giriyorum zannediyorum oraya.
Şimdi bunun tepesinde mi?
Ne?
Aa, en taşların tepesi mi?
Bak. Altında ne var o merdivenin altında?
Opsi.
Hayır. En taşı var.
Evet.
Onun üstünde obsidyen var. Biz işte orayı patlatacağız.
Ha. Ya bence bu video
Ben o yüzden o kadar ayrıntıya girmeyeyim diye.
bir saniye, video kaç dakika olmuş ona hemen bakayım. Aslında şimdi başlattım. Doğuda baskın yedi. Ve video kaç dakika olmuş gözükmüyor. Gözükse ne kadar? Evet, gözükmüyor. Bir saniye. Dur ben şu Tolga kısmışken ben metin ekleyeyim. Bakalım ekleyebilecek miyim metin? Biraz şu büyüklükte değil de şu küçüklükte bir şey olsun. Renk mavi olsun. Kaydırma hızı 8 olsun. Tamam diyelim. Da olmadı bu da. Normal bir şey. Neyse. Minecraft açalım hemen. Aslında şurada diyor galiba Tolga. Ben oraya benim de bir çıkayım. Ve ineyim.
Burada birisi var arkadaşlar. Anam burada birisi var arkadaşlar. Ha Tolga. Ha tamam sen patlat, ben senin yerine konuşayım. Biraz konuşayım.
Geldim. Orada başlayalım.
Tolga hani hatırlıyor musun? Geçen gün senle VS'de gelen bir çifte basıyordu şu atlama yerinde.
Ne?
<laughs> This is the Sparta yapmıştık. Dur ben anlatayım videodakileri.
Biliyorum da.
Şimdi arkadaşlar biz Tolga'yla bir oyuna girelim demiştik. Girdik. Tam VS atıyoruz. Adam bir hack. Ama no knock bir değil. No knock back değil.
He. Amına ben orayı zaten türedim. Bana da gına geldi ya.
Aa öldüm. Öldüm. Doğan 5. mi ne aşağıya düşüyorsun değil mi?
Evet.
Bir güncelleme gelmiş.
Güncelleme geldi artık arkadaşlar. Küre bence kötü oldu.
Ben de burada videoyu bitiririm. Fazla uzun olmasın. Zaten yükleyemiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Zaten.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.